Herkese merhaba. Hız ve Renk Yayınları deneme çözümüne devam ediyoruz. Kırmızı 1'de kalmıştık. Birinci sorudan bakalım. Aşağıdaki şekillerde yemek tuzunun örgü ve birim hücre yapısı verilmiş. NaCl ile ilgili hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Kristal yapısı iyoniktir. Doğru. Neden? Nasıl bakacağız? Şimdi kristal katıları biz dörde ayırıyoruz. İyonik katılar, metalik katılar, moleküler katılar, bir de kovalent katılar. Burada bağ türünden belirliyoruz. Burada iyonik bağ olduğuna göre metal ametal arasında, dolayısıyla iyonik kristaldir diyebiliriz buna. Bu doğrudur. Katı halde elektriği iletmez. Bu da doğrudur. Ha, neden iletmez sorusuna şöyle cevap verebiliriz. Elektriği iki şekilde iletebilir. Bir, iyon hareketi. İyon hareketiyle katı halde elektriği iletme şansı yok. Neden? Burada iyonlar birbirlerine elektrostatik çekimle çok güçlü şekilde bağlanmışlardır ve hareket edemezler. Dolayısıyla iyon hareketiyle elektriği iletme şansı yok. İkincisi elektron hareketiyle olabilir. Elektron hareketiyle olabilmesi için de serbest elektronların bulunması gerekiyor. Sodyumu düşünürsek 2, 8, 1, bu bir elektronu ne yaptı? Klora verdi. Klor eksi yüklendi, sodyum artı yüklendi. Bu zaten elektronları çok güçlü çekiyor. Dolayısıyla sodyum da bu elektronları artık güçlü çeker. Serbest elektronlu, değerlik elektronunu klora verdiği için artık serbest bir elektron yok. Onun için elektronların geçebileceği bir alan da yok. Hani metalik bağda nedir? Bir valans elektronları burada iletkenlik bandı oluşturuyordu. Böyle bir durum da yok. Dolayısıyla o iyona aittir o elektronlar. Güçlü şekilde çekilirler. Onun için de elektriği iletme şansı yoktur. Ama sıvı halde elektriği iletir. Neden? Çünkü senin elinde NaCl katısı varsa sıvı hale getirdiğinde iyonlar serbest kalırlar bu şekilde sıvı halde iyonlarına ayrışırlar. Burada da iyon halinde ama iyonlar kristal örgüde ne yapıyorlar? Birbirlerine sıkıca bağlanmışlar, hareket edemiyorlar. Ama burada iyonlar serbest hareket ettiği için elektriği iyon hareketiyle iletir diyebiliriz iyonik bağlı bileşikler. Kristal içinde elektronlar serbest hareket eder dedi. Bu yanlış. Söyledik zaten biraz önce. Kristal içinde elektronlar serbest halde ne yapmaz? Hareket etmez diyebiliriz. Kırılgandır demiş. Doğru. Kırılgan yapılıdır bunlar. Şurada gösterirsem. Evet, kırılgan yapılıdır. Neden? Şurada artı eksi eksi artı eksi eksi artı eksi artı artı eksi şeklinde düzgün şekilde artı ve eksiler birbirlerine düzgün şekilde bağlanmışlardır. Sen buradan bir çekiçle bir kuvvetle vurduğun zaman ne olacaktır? Burada şöyle yapayım. Artı eksi artı Eksi, artı, eksi. Buraya eksi geldi. Artı, eksi, artı. Bunun yanına artı geldi. Bu artılar, bu eksiler birbirlerine iteceği için ne yaparlar? Kırılırlar. Onun için kırılgan yapılıdırlar. Bu da doğrudur. Cevabımız burada nedir? D'dir diyebiliriz. İkinci soruya bakalım. X, Y, Z maddeleri için demiş bilgileri veriliyor. Buna göre X, Y, Z maddelerinin kimyasal formülü hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? X kireç çözücü olarak kullanılıyormuş. Kireç çözücü olarak kullanılıyorsa burada kireç baziktir ve biz burada asit kullanmamız gerekir. Dolayısıyla genelde kireç çözücü olarak HCl tuz ruhu ya da HNO3 kullanılabilir diyebiliriz. Ya HCl ya HNO3'tür. Burada tabii kireç çözücü olarak kullanırken şuna dikkat etmemiz lazım. Burada kireç çözmek istediğimiz kireç aslında kireç taşıdır burada. Kalsiyum karbonat. Yani kireç de diyebilir bana, kireç taşı. Mermerin yapısında da vardır kalsiyum karbonat. Yani mermerli bir zeminde siz kireç çözücü kullanırsanız mermeri aşındırabilirsiniz mutfakta. Evlerde kullanırken dikkat etmek gerekir. Yine eğer metal bir zeminde kireci çözmek için kullanırsanız metalle de tepkimeye girer. Bunun için kireç çözücüyü kullanırken çok dikkat etmek gerekir. İkinciye bakıyorum. Y bazik özellik gösterir ve beyaz sabun yapımında kullanılır. Beyaz sabun yapımında kullanılıyorsa NaOH arıyorum ben. NaOH beyaz sabun yapımında kullanılır. Sönmüş kirecin klor ile tepkimesinden kalsiyum hidroksit sönmüş kireçtir. Bunu klorla tepkimeye sokarsanız kireç kaymağını elde edersiniz. Kireç kaymağının formülü de OCl2'dir. CaOCl2. O zaman burada bunu sağlayan B seçeneği olarak bunu bulabiliriz. Hemen üçüncü soruya bakalım. Evet, üçüncü soruda ne demiş? X, Y, Z taneciklerinin proton sayısı, nötron sayısı grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y tanecikleri ile ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? X ve Y izoton tanecikleridir. Bakıyorum, nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan tanecikler izotondu. Bu kesinlikle doğrudur. Hani şunu gösterelim bir. İzotop, şöyle bir ilişki var. Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olanlara biz izotop diyoruz. Zaten bir taneciyi düşündüğümüzde elektron sayısı, proton sayısı, nötron ve kütle numarası var. Bunları biz 4 nicelik olarak gösteriyoruz. İzoton dediğinde o zaman bu 4 nicelikten bir tanesi nötron sayıları aynı, proton sayıları farklıdır. Hani bunu söyledik, bunu söyledik. İzoelektronik dediğimizde Elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Bir kütle numarası kaldı. O zaman izobar dediğimizde de kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı diyebiliriz. Yani şu üçünde proton sayısı nedir? Farklıdır. Sadece izotopta proton sayısı aynı. Orada da kütle numarası ya da nötron sayısı farklıdır diyebiliriz. O zaman ikinciye bakalım. X ile Z, yani şunlar izobar taneciklerdir. Doğru. Kütle numarası neydi? Kütle numarası protonla nötronun toplamıydı. Dolayısıyla X için bakarsam protonu ne? A artı 2. Nötronu ne? O da A. Ne oldu? 2A artı 2. Aynı şekilde Z için de şeyler aynıdır. Kütle numaraları 2A artı 2'dir ama proton sayıları farklı olduğu için izobar taneciklerdir. Doğru. X ve Y taneciklerin kimyasal özellikleri aynıdır. Burası önemli. Şu izotop, izoelektronik, izobarların proton sayıları farklı olduğu için o taneciklerin kimyasal özellikleri kesinlikle farklıdır. Ama X ve Y taneciklerine bakarsak izotop dedik. X ve Y neydi? Pardon, Z ve Y neydi? İzotoptu. Şurada. Çünkü protonları aynı, nötronları farklı olduğuna göre Z ve Y izotop tanecikler. Proton sayıları aynı. Şimdi kimyasal özelliği belirleyen şey neydi? Proton sayısıydı. Proton sayıları aynı olduğu için X ve Y taneciklerinin kimyasal özellikleri aynı olabilir. Hani nötr bir atomsa aynıdır ama bunlar yüklüyse, diyelim ki Z'nin ne olduğunu bilmiyorum. Z artı yüklü, Y de yüksüz. O zaman protonları aynı ama elektronlar farklıdır. Atıyorum proton sayısı mesela 11 olsun. Bunun da proton sayısı 11 olsun. Bunun 10'a 11 olur. Elektron sayısı değişince de kimyasal özellik değişiyordu. Bu taneciklerin nötr olup olmadığı, iyon olup olmadığı hakkında bilgi olmadığı için kimyasal özellikleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bu kesin değil. Burada kesin olanı sorduğu için cevabımız C olarak bulunacaktır. 3'e C diyebiliriz. Evet, diğer dördüncü soruya bakalım. Evet, şöyle çekelim. Diyor ki kapalı bir kapta kalsiyum karbonat katısı ısıtıldığında tepkimesi gerçekleşmektedir. Buna göre bu tepkime ile ilgili hangisi yanlıştır? Analiz tepkimesidir. Doğru. Kalsiyum karbonat parçalanmış, kalsiyum oksit ve buradan karbondioksit oluşacaktır. Atomların cinsi korunmamıştır diyor. Şunu bilelim. Kimyasal tepkimelerde korunanlar, her zaman korunanlar nelerdir? Bir, kütle korunur. Atom sayısı ve cinsi korunur. Çekirdek yapısı bu da korunur. Korunmayanlar, korunanlar var, bir de korunmayanlar var kimyasal tepkimede. Hangileri korunmaz? Kimyasal özellik, bir de fiziksel özellik. Bunlar kimyasal tepkimelerde korunmazlar. Bunlar kesin korunmayanlar. Bir de korunabilenler var. Mesela nedir? Molekül sayısı. Sana molekül sayısını sorduğu zaman ya da mol sayısını, molekül sayısını sorduğu zaman tepkimeye bakacaksın. Bu tepkimede bakıyorum. Giren molekül mü? Değil. Ürün molekül mü? Değil. Bu molekül mü? Evet. O zaman molekül sayısı ne yaptı burada? Molekül sayısı arttı. Ama başka bir tepkimede diyelim ki hidrojenle klor tepkimeye girdi. 2 tane HCl oluştu. 2 tane molekül girdi. 2 tane molekül çıktı. Burada molekül sayısı ne oldu? Korundu, yani değişmedi. Demek ki molekül sayısına, mol sayısına bakarken kimyasal tepkimeye göre bakacaksınız. Ama bu söylediklerime bakarken kimyasal tepkimeye bakılmaksızın kütle, atom sayısı, cinsi, çekirdek yapısı kesin korunur. Kimyasal özellik, fiziksel özellik kesin korunmaz. Dolayısıyla analiz tepkimesidir dedik. Doğru. Analiz nedir? Ayrışma. Kalsiyum karbonat ayrıştı. Kalsiyum oksit ve karbondioksite parçalandı. Atomların cinsi korunmamıştır dedi. Yanlış, ne dedik? Atomun cinsi ve sayısı korunur dedik. X karbondioksit gazıdır. Doğru. X yangın söndürücü olarak kullanılabilir dedi. Yangın söndürücü olarak kullanılabilmesi için yanmaması gerekir. Hemen yanıp yanmayacağını nasıl anlayacağız? Şimdi elimizde ne var? Karbondioksit var. Oksijenin yükü nedir? Eksi 2'dir. 2 ile 2 çarptım. Artı 4 oldu bunun yükseltgenme basamağı ya da yükü. İşte bu yük 4A grubundadır. Karbon. 4 alabileceği maksimum değerliği almış mı? Almış. Yani grup numarası alabileceği maksimum değerliğe eşittir. Oksijenin yanındaki elemente bakıyorsunuz. Alabileceği maksimum değerliği almışsa yanmaz diyorsunuz. Almış mı? Almış. O zaman yanmaz. Karbondioksit yanmaz. Yani oksijenle yanma tepkimesi vermez. O zaman yanmadığına göre yangın söndürücü olarak kullanılabilir. Doğru. Katı kütlesi azalır dedi. Bu da doğru. Neden? Karbondioksit gazı oluştuğuna göre kütlenin korunumu kanununa göre buradan <clears throat> diyelim ki 100 gram tepkimeye girdi. Buradan 56 gram oluştuysa bundan da 44 gram gaz oluşmuştur. Yani katı kütlesi 100 gramdan 56 grama düşmüştür. Onun için bu da doğrudur. Cevabımız burada B'dir diyebiliriz. O zaman geçelim 5. soruya. Evet, 5. soruda bize demiş ki Su ve etil alkolün aynı şartlarda buhar basıncı ve viskoziteleri için sütun grafikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre aynı sıcaklıkta akıcılığı fazla olan sıvı için. Şimdi akıcılığı fazla olan hangisi? Viskozite akmazlık demek. Yani viskozitesi etil alkolün daha yüksek, suyun daha az. Viskozitesi daha yüksekse, düşükse akıcılığı daha fazladır. Yani su için konuşuyoruz. O zaman aynı ortamda kaynama sıcaklığı buhar basıncından yakalayabiliriz bunu. Buhar basıncı fazla olanın kaynama noktası düşük oluyordu. Suyun buhar basıncı düşük olduğuna göre kaynama noktası yüksektir. Aynı sıcaklıkta uçuculuğu, yani buharın yaptığı basınçtır buhar basıncı. Etil alkolün buhar basıncı daha büyük olduğuna göre aynı sıcaklıkta daha uçucudur diyebiliriz. O zaman etil alkolün uçuculuğu daha fazladır. Biz su için arıyoruz. Aynı sıcaklıktaki moleküller arası çekim gücü. Evet, moleküller arası çekim gücü de şeyle alakalıdır. Yani moleküller arası çekim gücü ne kadar fazlaysa buhar basıncı o kadar düşüktür. Bağ gücüyle ilişkilidir. Dolayısıyla buhar basıncı düşük olması ne demek? Zor buharlaşıyor demektir. Zor buharlaşıyorsa moleküller arası çekim gücü fazladır. Onun için cevabımız burada E olarak bulunur. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Evet, onu bir hatırlayalım burada. Etil alkole dikkat edersek etil alkolün viskozitesi suyun viskozitesinden daha büyüktür. Ama şunu söyledik, biz su için konuştuğumuzda suyun moleküller arası etkileşimi fazla dedik. Burada dikkat ediyoruz. Moleküller arası etkileşim arttıkça aslında viskozite de artıyor. Doğru orantı var ama burada tabii genelde böyledir. Demek ki genelleme böyledir. Yani moleküller arası etkileşim arttıkça viskozite artar. Ama bazen burada olduğu gibi moleküller arası bağ gücü fazla olanın viskozitesi düşük olabilir. Bu grafikte de bu verilmiş. Bunu da ekstra bilgi olarak bilelim. Sordu TYT'de bu şekilde etil alkolün yüksek olduğunu verdi viskozitesinin. Ama genelde biz moleküller arası bağ gücü, moleküller arası çekim gücü fazla olanın viskozitesi yüksek diyoruz. Tabii molekül büyüklüğü, molekülün şekli de viskoziteyi etkileyecektir. Ama genel olarak bağ gücü arttıkça viskozite artar diyebiliriz. Bu bir istisnadır. Onu da bilelim. Evet, diğer soruya geçiyorum. 6. soruya bakalım.
Diyor ki oda koşullarında hazırlanan 0,2 mol NaOH içeren sulu çözeltiye birkaç damla fenolftalein indikatörü ekleniyor. Çözeltiye şekilde gibi büretten sabit sıcaklıkta HCl çözeltisinden yavaş yavaş eklenerek titrasyon işlemi gerçekleştiriliyor. Bu çözeltilerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Fenolftalein asitte renksizmiş, bazda pembe renk veriyormuş. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi bize neyi soruyor? Hangisi yanlıştır demiş. 0,1 mol HCl eklendiğinde erlendeki çözelti pembe renkli olur. Hemen bakıyorum. Elimde ne kadar OH var? 0,2 mol OH belirler burada. Sen 0,1 mol H eklersen o zaman bunlar birbirini tamamen nötrleyemez. Yani OH'tan bir miktar artar. OH daha fazla çünkü. 0,1 mol H artı ile 0,1 mol OH birbirini nötrler. Geri 0,1 mol OH kalır. Onun için renk pembe olur. Doğru. 0,2 mol HCl eklendiğinde, evet 0,2 mol HCl eklemek ne demektir? 0,2 mol H artı var demektir. Dolayısıyla 0,2 mol OH ile 0,2 mol H artı birbirini tamamen nötraller. Buna biz tam nötralleşme diyoruz. Yani OH'ın mol sayısı hidrojenin mol sayısına eşitse tam nötralleşme gerçekleşir. Bu da doğrudur. Titrasyon süresince erlendeki çözeltinin pH değeri azalır. Doğru. Burada pH 7'den nedir? Büyüktür. Sen buraya sürekli olarak asit ekliyorsun. Yani pH 7'den küçük bir madde ekliyorsun. pH sürekli olarak ne yapacaktır? Azalır diyebiliriz. Evet. D'ye bakalım. 0,25 mol HCl içeren çözelti eklendiğinde erlendeki çözelti renksiz olur. Doğru. Neden? 0,2 mol ne vardı? OH vardı. 0,20 diyeyim buna. 25 mol ne ekledin? H artı ekledin. Dolayısıyla hidrojenin molü daha fazla olduğu için o zaman da asidik olacaktır. Ortam renksiz olur. Doğru. 0,2 mol HCl içeren çözelti eklendiğinde erlendeki çözelti elektrik iletmez dedi. Hani 0,2 mol OH vardı. 0,2 mol hidrojen eklendiğinde ne oldu burada? Tam nötralleşme oldu. Ama şunu biliyoruz biz. Asitle baz tepkimeye girerse tuz ve su oluştu. Tam nötralleşmede bunlar bitti ama tuz oluştu. Asit baz kalmadı ama tuz nedir? Elektriği iletir sulu çözeltisi. Elektriği iletmez dedi. Onun için buna da yanlış diyebiliriz. Cevabımız burada E'dir. 7. soruya bakalım. Evet. Ne demiş?
Tuzlu sudan tuz eldesi ve etil alkollü tuz eldesi ve alkollü suyu bileşenlerine ayırmak için sırasıyla buharlaştırma ve ayrımsal damıtma düzenekleri aşağı gibi hazırlanıyor. Buna göre karışımlar için ortak olan özellikler tik, ortak olmayan özellikler çarpı işaretiyle belirtilirken hangisinde hata yapılmıştır diyor. Bileşenlerin fiziksel hallerinin aynı olması. Evet, burada ne var? Alkol su var. Sıvı sıvıdır. Ayrımsal damıtma yaptığımıza göre. Burada nedir? Tuzlu su olduğuna göre katı sıvıdır. Dolayısıyla bileşenlerinin aynı değildir. Homojen olması, evet ikisi de homojendir. İkisi de çözeltidir. Tuz da suda çözünür. Etil alkol de suda çözünür. Evet, ayırma tekniğinin fiziksel olması. Evet, buharlaştırma da fiziksel bir olaydır. Ayrımsal damıtma da fiziksel bir olaydır. Doğru işaretlenmiş. Düzeneğin fraksiyon kolonu içermesi. Fraksiyon kolonu burada daha saf bir destilat elde etmek için kullanılır. Ya da alkol diyelim ki alkolün kaynama noktası daha düşük olduğu için suya göre buradan alkol gelir. Suyu tekrar şu cam parçacıkları vardır. Fraksiyon kolonu deriz. Orada buharlaşma her sıcaklıkta olduğu için buharlaşan H2O molekülleri tekrar cam parçacıklarına çarpıp sıvı hale geçip geri döner. Onun için de fraksiyon koluna burada ihtiyacımız var. Burada fraksiyon koluna ihtiyacımız yok. Onun için ikisinde de fraksiyon kolonu bulunmaz. Ayrılan bileşenlerin saf olarak eldesi. Yani burada saf olarak, yani ne kadar fraksiyon kolonu kullanırsan kullan, burada yine de su geçecektir. Hiçbir zaman %100 saflıkta bir destilat elde edemeyiz ayrımsal damıtmada. Onun için bunu da doğru kullanmış. Cevabımız burada D'dir diyebiliriz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.